Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz tahmin edin. Tabii ki de Fall Guys oynuyoruz. Dediğim gibi en son attığım videoya tam tamına 12 görüntüleme ve 3 like gelmiş. O yüzden size çok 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 teşekkür ediyorum. Bu videoda arkadaşlar yine 3 like gelirse Fall Guys'ın devamını çekiyorum. Evet, bu videoda 3 like gelirse Fall Guys'ın devamını çekiyorum. Hadi bakalım, inşallah gelir. İnşallah. Ve yine başlıyoruz. Tamam. Tamam. Basit, bunu yaparım diyeceğim ama sanırım geçen sefer elenmiştik bunda. Neyse. Haydi başlayalım. Arkadaşlar bu arada 20 abone olmamız çok ama çok az kaldı. 19 abone. Bir 20 abone ve içinizden bir kişi de abone olmasın. Abone olun canım ya. Niye abone olmuyoruz? Ne olur abone olsunuz. Zehirlenir misiniz? Tamam, çok güzel. Oy arkadaşlar, sıyırdı. Şuradan gideyim. Şöyle şöyle. Hocam hatta. Yeni yerden gördüm, ekleyemedim ya. Niye böyle bir... Tamam. Burası da basit. Tamam. Tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Çok güzel. Hop şöyle bir atlayalım. Tamam. Bir daha atlayalım. Şuradan ben geçsin. Geçsin. Abi ama ya şu öndeki adam var ya. İnşallah öğrenmiştir. Oğlum daha bitirmeye başlıyorlar. Ben neredeyim? Oy son anda son anda son anda. Tamam ben yetiştim yetiştim yetiştim. Hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Ve hiç sıkıntı. İşte azıcık şurada hadi be, dans yapacaktım ben yapamadım. Dans yapacaktım. Evet, şimdi arkadaşımız neredeymiş tamam. Dinozorcuyu izleyeceğim. Ben dinozorları çok severim diyecektim ama roundumuz bitiyor. Arkadaşlar bu arada diğer seviyesinde yarı finale kadar gelmiştik ama finalde düşmüştük. Ama inşallah bu videoda bir win alabiliriz. İnşallah. İnşallah, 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 inşallah. Şimdi bakalım ne geliyor.
Hadi be. Yüklendi. Arkadaşlar Fall Guys çok iyi bir oyun ama şu yüklenmesi var ya bak. Bu yüklenmesi var ya. Yüklenmesi var ya. Yüklenmesi olmasın abicim, bu ne ya? Nasıl bir yüklenmedir ya? Lal. Tamam bu da güzel, bunu da yaparız. Tamam basit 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 basit. Haydi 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 haydi. Herkeste dinozor kostümü var ya. Bunlar nereden alıyor? Çok güzel görünüyor çünkü. Bakın şu çıkacak. Oo çıkmadı, çok güzel çok güzel. Şu indi. İndi, atladık. Tamam şu inecek. Ve atlayamayacağız. Tamam geçtik. Yok. O geldiğinde inecek. Ben de tahmin ediyorum. Tamam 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 tamam. Şu indi. Tamam. Şuradan şöyle bir atlayalım. Geciktim. Hayır hayır hayır. Neyse, tamam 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 tamam. Oo, hayır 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 hayır. Hayır onu bitirmem lazım. Hayır. Tamam. Geçtim. Evet. Kaçıncı olarak bitiriyoruz bilmiyorum. Hadi be bitirin siz de. Ve bitiyor. Dotti dotti dot. Haydi bakalım. Arkadaşlar bu arada videoların altına hangi oyunları çekmek istediğimi ne diyorsa izlemek istiyorsanız onu söyleyebilirsiniz. Ben de tabii ki çekerim. Yani ne oynayayım falan onları yazabilirsiniz. Ben tabii ki de çekerim. Tamam bu da Jump Club. Ne abicim sanırım bu çeyrek final. Daha 5 dakika olmuş. Oo, ve 10 dakikada 12 dakikada bitiririm. Haydi bakalım. Şimdi arkadaşlar bunu taklayın, diğer videoda size tamam bunun üst birazcık hızlı geliyormuş. Üst, evet, hızlı gelmesi sıkıntı. Aynen üstüne hızlı gelmesi sıkıntı. Aynen mesela şuradan hemen geçmem lazım. Aa düşüyordum düşüyordum. Aa biri gözümün önüne gitti. Gençler gördünüz mü? Lan tutmayın. Abi tutuyorlar. Oy. Sıyırdım, tutacağım, gelin buraya. Tuttum. Ay. Tamam tamam. Elenin abi. Elenin. Elenin. Oo, Arkadaşlar yanlışlıkla sağ kliğe bastım. Aşağı uçuyordum. <laughs> Ya son anda kazandık var ya, işimden aman bir kaybettim ve şey geldi var ya. Ben sanırım şu an çeyrek finaldeyiz arkadaşlar. O da yarı final mi? Yarı final sanırım. Hadi bir parkur map'i ver yine. Oraya da geçeyim. Tamam, bunu da yaparım, bunu da yaparım, bunu da yaparım, bunu da yaparım. Bu da güzel. Bu da parkur olmasa da yine de iyi bir map ya. Haydi bakalım. Hop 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 hop. Gençler var sarı kırmızı. Galatasaray buldum. Abi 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 tam göremiyorum, tam göremiyorum. Hemen buna alışamadım. Hemen buna alışamadım. Tamam. Sıkıntı yok. <laughs> Arkadaşlar duruyorum ve hiç kimse bana hiçbir şey ben değmiyor. <laughs> Ha, tamam, şu değecek gibi oldu da. Oy, birisi bir tane bir şey beni sıyırdı. Şöyle çok önde de durmayayım da. Ah! Abi abi abi. Abi! Oo, çok son anda, son anda. Hadi bir kişi daha elensin. Lütfen. Yes! Yes! Arkadaşlar yine doğru gidiyoruz. Yine doğru gidiyoruz. Çeyrek final bitti. Ve yarı finaldeyiz. Yok, finaldeyiz. Finaldeyiz arkadaşlar. Finaldeyiz. Haydi bakalım. Arkadaşlar bir kazanır mıyız be? İnşallah kazanırız. Bakalım ne geliyor? Abi ya hexagon verme ya. Arkadaşlar bak hep hexagon veriyor tam mı final rounduna. Hiç kazanamam, ben hexagonda çok kötü oynuyorum. Bana parkur map'i vereceksin abi ya. Hexagon ne? Ben hexagon'u hiç iyi oynamıyorum arkadaşlar. Burada bin alma şansı var ya, %0. Size öyle değil. Şimdi şuraya atlarsam. Lan yanlışlıkla double abi bak. İşler görüyor musun beni yere bak. Aa! Ne olmuyor böyle ya? Olmuyor böyle. Böyle olmuyor. Tamam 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 tamam. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şuradan bir dönüş. Hadi şunu, şu arkamdaki adamı indirmeye çalışıyorum. Şuraya atla. Tamam.
Şuraya atlıyoruz. Şuraya atlıyoruz. Şuraya. Şuraya. Tamam. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Hayır. Tamam. Tamam, mavideyiz. Tamam. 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 Hiç sıkıntı yok. Arkadaşlar win'e mi gidiyoruz? Win'e mi gidiyoruz? Hayır. Hayır, en alta düşmeyeyim lütfen. Ha! Arkadaşlar. Arkadaşlar. Hayır. Hayır. Arkadaşlar izleyeceğim. Bak, bak ya bak arkadaşlar nerede biliyor musunuz? Şu bu adamın altındaki yok. Bak bu mor katta var ya bak. Abi ya. Nasıl eğlenebiliyorum ya ben. Bu mor katta var ya düştüm ya. Neyse arkadaşlar. O zaman bu videomuz da böyle olsun. İnşallah güzel olmuştur. Sevmişsinizdir. Zaten sevmişsiniz. Şu an kanalıma abone olup bir de like atarsınız herhalde. Ha arkadaşlar var, kanalıma abone olup bir de bildirimleri açıp bir de like atmayı unutmayın. Her videoda söylüyorum. Niye bildirimleri açıyorsunuz? Niye bildirimleri açıyorsunuz? Çünkü attığım videolardan anında haberdar olmuş. Neyse arkadaşlar, o zaman bu videomuzda şöyle hemen dur bakayım, şuradan bize 100 tane puan gelmiş. Bunu azıcık markette gezinelim, bir şeylere bakalım. Ya bayağı bir o şey yokken para kasmaya çalışırım. Onlara bir şey yaparız. Yani ben video dışında oynarım Fall Guys'ta. Diğer videoda bir şeyler yaparız. Bak sezon pesi var. 950 şeye. Sezon pesini alabiliriz. Şu digital yok, bence bu çok kötüymüş. Aa çok güzelmiş bu skin. Neyse. Neyse neyse, tamam tamam. Ben arkadaşlar şuradan yine bir bekleyelim. Tamam ya. O zaman arkadaşlar bu videomuz böyle olsun. İnşallah sevmişsinizdir. Sevdiyseniz aşağıdan kanalıma abone olup bir de like atmayı, bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Biliyorum çok söyledim ama cidden like atıp abone olursanız çok, çok ama çok sevinirim bak. Bunu söylemekten dilimde tüy bitti, dilimde tüy yok yok abicim. Tüysüz çalışıyorum ben. Tüy yok yani. Neyse. Arkadaşlar o zaman bu videomuzda böyle olsun. İnşallah sevmişsinizdir. O zaman bye bye.